Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası nedeniyle gençlerimizle, sevgili çocuklarımızla Osmaniye'mizin üzerinde çok güzel bir alanda, yüksek bir yerde, Davlumbaz denilen yerde fidanlarımızı dikiyoruz. Fidanlarımız çeşitli meyve ağaçlarıyla beraber birçok çeşit içinde barındırıyor. Buranın yeşil olması, ağaçlandırılması, çocuklarımızın hem de ağacın önemi anlamında, farkındalığının sağlanması anlamında güzel bir faaliyet gerçekleştirmiş olduk. Orman İl Müdürlüğümüze, destek veren arkadaşlarımıza, sevgili çocuklarımıza, gençlerimize teşekkür ediyoruz. Cennet vatanımız Türkiye'yi hep ağaçlandıralım, hep yeşil yapalım inşallah. Fidanlarımız büyüsün, diktiğimiz fidanlar inşallah büyüyüp ağaç olsun. Yeşil alan olarak da burası inşallah çok güzel bir alana dönüşecek. Hayırlı uğurlu olsun.